Merhaba arkadaşlar. Beta üretim serisinin ikincisinde şöyle bir durum oldu. 6 takımdan sadece tek takım çalıştı. Diğerlerini yuva yapmadıkları için tekrar teklemeye aldım. O yüzden onları bekleteceğim biraz daha. Sadece bu takım çalıştı. Bu takımdan da güzel, yani bir 150-200 kadar, daha bile fazla olabilir, yavrumuz var. O yavruları şimdi büyük yere alacağım. Burada da bir 40-50 litre falan var. 50 litreye alacağım. Burada iyice kalksınlar. Daha kalkmayanlar var. İyice kalksınlar. Buna şimdi biraz hava takacağım birazcık. O hava suda dalgalanma da yapıyor. Balıkların kalkmasını da etkiliyor. Daha iyi oluyor. Onun dışında burada büyüyecekler. Şu an yem vermeye gerek yok. Yem vermeyeceğim. Artemia vermeyeceğim şu anda. Herhalde çarşamba günü falan veririm. İyice bir serbest yüzüşe geçsinler. Şimdi sinek gibiler gördüğünüz gibi. Yavrular koyu renkli. Büyük ihtimal anneye çekecekler. Çünkü parçalı anne. Mavi, kırmızı, beyaz parçalı. Bu fancy aslında koyulerden gelme. Yavruları buraya koyacağım şimdi. Ondan sonra da büyütmeye çalışacağım. Başlayacağım. Yani olay bu. Sizin bazı arkadaşların hani bu videolardan sonra da hani yaklaşık bir 50 tane falan beta üretim videosu var. Ya o videolardan sonra da mesela bana şöyle şeyler, fotoğraflar, videolar geliyor. Üretim akvaryumu, akvaryumun altında kum falan var böyle. Yani işte sonra da neden üretemiyorum diyorsunuz ama işte bu, buyurun arkadaşlar gösteriyoruz. Şey bir ortam, loş bir ortam. Yani balığı böyle televizyon izler gibi izlemeye gerek yok. O yüzden onları sakin bırakacaksınız. Mesela bu 6 takımdan bir tane takım çalıştı. Şimdi 5-5 takımı ben ille de üretsinler üretsinler diye zorlasaydım bir hastalık oluşabilirdi. Ya bu yaşanmış bir şey. Sonra işte erkek isteksiz, erkekler isteksizdi. Dişiler istekliydi. Dişiler erkekleri parçalayacaktı bu sefer. Bu yüzden hiç riske girmedim. Erkekleri başka yere ayırdım. Dişileri de aldım. Bekleyeceğim. E, iyice forma gelsinler. Ondan sonra tekrar eşlerim onları. Zaten şu anda bununla birlikte şu akvaryum boş kaldı. Şimdi bir tek ha yarın şimdi bu koyu HMPK'lar aldım. Bir dişi bir erkek. Onlar gelecek. Onların durumuna bakarım. Onların durumuna göre onları direkt eşlerim.
O akvaryumu bu akvaryumu da onunla doldururum. Sonrasında da devam işte. Böyle arkadaşlar, yani bu işin püf noktası sabır. Yani böyle hemen alayım balıkları, hemen üreteyim olmuyor. Ya bir kere üretmekte bir şey yok. Bir şekilde üretilir ama büyütmek meşakkatli, çok meşakkatli. Bence o yüzden önce büyütmenin ne kadar zor bir iş olduğuna bakın. Ondan sonra beta üretmeye çalışın derim. Tavsiyem böyle olur. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.